Herkese merhaba. Bu açılımda kolektif enerjide lütfen niyet edin. on gün içinde neler olacak? Enerjiler size neler getirecek? Hangi uyarıları sunuyor? Bakalım. İlk başta e, birkaç gün içinde elinize e, bir toplu para gelecek. Belki beklediğiniz bir para bu. Ya da hiç ummadığınız yerden elinizin böyle sizi rahatlatacak, iyi gelecek bir toplu parayı elinize alacaksınız. E, kartlarda iki, dört, dört ya da beş gün sonra e, bir tartışma yaşayacaksınız. Bu tartışma da e, sanki hmm, hak etmediğiniz ya da adaletli olmayan bir konuyla ilgili. Sizin beklentiniz farklıydı ama o beklentinizi alamadığınız için e, bir tartışma yaşanacak ama hani bu <clears throat> sonrasında büyüyüp gidecek değil, o an o andaki bir enerji, belki bir arkadaşınız da olabilir, belki iş yeriyle olabilir ya da ilişkinizle olabilir bu. iki, dört, beş, altı. altı gün, altı gün sonra e, yani ortalama bir hafta gibi, bir hafta sonra hayatınızda e, köklü bir değişiklik olacak. Yani bu pozitif anlamda olacak. Çünkü e, güneş kartı çıktı. E, hayatınızda e, güneşli günler, arkasından mutlu günler başlıyor. Bu çok hızlı oluşacak. Yani bu akışları takip edin. Para ve tartışma ve tartışmadan sonra hayatınızda köklü bir değişim oluyor. Yani dilek saatiniz olur ya, bir şey dilersiniz ve o an hani bırakırsınız ve bir hafta sonra e, hayatınızda böyle sürpriz gelişmeler, mucizevi anlamda hayatınızda inanılmaz böyle e, ya e, şu an sınırlarınızı sizin ne zorluyor? Yani parasal konuysa parayla ilgili bir rahatlık yaşayacaksınız ve bu bayağı kalıcı bir süreç olacak. İlişki anlamında hayatınızda kötü giden bir durum varsa bu hayatınızda düzelmeye başlayacak çünkü mutlusunuz, çok mutlu olacağınız bir sürece giriyorsunuz. Artık e, sorunları çözümlediğiniz bir zaman olacak. Hiç beklemediğiniz yerden destekler alacaksınız. E, yıldızınız parlayacak, şanslı bir dönem olacaksınız. Bu on gün içinde buna şu an kolektif açılıma niyet edenlere e, Mucizelerin aktığı bir zaman olacak ve ben de şu an açıkçası bu kadar güzel kartların arka arkaya geleceğini düşünmemiştim ve muhteşem geldi kartlar. Ve en son tarotu açtım ve tarotun en son kartı gördüğünüz gibi yıldız kartı çıktı. Yani hayatınızda her şey şifalanıyor. Neye üzüldüyseniz, neye kahrolduysanız, mental olarak etrafınızda yalnızlaştıysanız, hani kim neye ittiyse sizi, neler olduysa her şey hayatınızda şifa görmeye başlıyor. Ya hayatınızı komple değiştiriyorsunuz ve bu değişim size inanılmaz iyi geliyor. Mucizevi anlamda evren sizi çok destekleyecek ve bu destekle siz e, doğru adımlar atacaksınız. Evet, hani ilahi olan size iyi davranıyor, bir şeyleri veriyor ama siz bunu gerçek anlamda artık iyi da, hani iyi kullanacaksınız bu şansınızı. Es geçmeyeceksiniz. Sanki hani uzun zamandır beklediğiniz bir an ve o an pat diye kucağınıza düşüyor ve siz bunu e, istediğiniz gibi, yani sizin hayrınıza olacak şekilde kullanacaksınız. Ne diyeyim yani, daha iyi sözler bulamıyorum. Muhteşem, çok güzel. E, umarım kalbinizden, yüreğinizden ne geçiyorsa e, enerjiler, dualar sizinle olsun. Mucizeler hayatınıza aksın. Hemen şimdi en kolaylıkla on gün içiniz, on gün içinde hayatınızda değişimler oluyor. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ve e, sonrası için kimler uyumlandı ve kimler ne yaşadı e, yorumlarda buluşursak çok sevineceğim. Hoşça kalın.